Günaydın herkese. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Şöyle kahvaltı hazırlığından video başlatmak istedim. Günaydın demek istedim herkese. Eşimle birlikte ikimize iki yumurta koydum. Şöyle dün Köfteci Yusuf'tan gelirken bir şey almış eşim. Bunlar benim hiç sevmediğim şeyler. Ne böbrek mi dedi, bir şey dedi onu. Tam anlamadım onu, neyse ben yemem tabii, o yer onları. Şöyle çayımızı da demledim. Bugün bir paket çay demledim. Çünkü çok çay içecek vaktimiz olmayacak. Dışarı çıkacağız şimdi. Şöyle tostlarımız olsun. Eşime iki tane, kendime bir tane tost yaptım. Dediğim gibi bundan da yemek istedi eşim, onu da kızarttım. Ocağın kusuruna bakmayın. Sonuçta kızartma yaptım. Biraz sonra kahvaltıdan sonra temizlerim. Şöyle yumurtalarımız da haşlansın. Çayımız da demlendi zaten. Şimdi çaylarımızı koyup kahvaltıya geçelim bakalım. Şöyle eşimin tostlarını çıkarttım. Ben biraz daha böyle kıtır olmuş seviyorum. Benimki biraz daha kıtır olsun. Şöyle çaylarımızı da dolduralım. Hadi bakalım biz masaya geçip karnımızı doyuralım. Ondan sonra da çıkalım.
Başında 200 milyon liralık büyük ikramiyenin tamamı dağıtım garantili. Kaçırmayın.
Evet, biz şöyle arabayı bıraktık. Metro ile beraber Üsküdar'a mı gidiyoruz? Üsküdar'a gidiyormuşuz. Valla trafik o kadar çok kalabalık ki metro ile gitmek daha iyi. Hem dedik hava çok güzel, güneşli. İşlerimizi hallettik. Ondan sonra metro şurada zaten. Arabayı da az ileriye park ettik. Gidiyoruz bakalım. Bugün gezelim eşimle beraber. Hazır işleri de yokmuş bugün. Normalde bugün dönecekti. Bugün bana vakit ayırmaya karar verdi. O yüzden gidiyoruz.
Önce İstanbul Kart'a para yükletmemiz gerekiyor tabii. Önce metro ile gideceğiz dedik ama sonra eşim vazgeçti, otobüsle gidelim dedi. Otobüsle gideceğimiz güzergahlar daha iyiymiş. Karşıya geçmeye karar verdik çünkü Üsküdar'a değil. Gidiyoruz bakalım. İlk zamanlar sadece bir iki kez otobüse binmiştim burada. Onun dışında pek binmedim ama şimdi otobüste karşıya geçeceğiz. <laughs> Şöyle acıktık. Lokantaya girdik. Burada bir lokanta varmış. Çok da güzel görünüyor dışarıdan yemekler. Eşim şöyle çorba kuru fasulye aldı. Pilav almamış. Ben de tavuk pilav aldım. Şöyle Cevahir'e gidelim dedik ama hiç AVM gezesim yok benim de eşimin de. Yürüyelim böyle dolaşalım dedik. Yemek yedik ama yani Allah günah yazmasın. Allah'ın gücüne gitmesin. Millet sırada bekliyor. Biz de tam oranın önünden geçerken Allah şifa versin inşallah. Tam oranın önünden geçerken dedik ki hani yiyelim. Yani çok kalabalık. Burası güzel de ev yemekleri var. Dedik ama vallahi beğenmedik yani. Ben bir tek pilavı bir tek işte beğendim. Ama evde de yapacağım o pilavdan. O pilavı zaten severim ama uzun zaman oldu. Kuş üzümlü pilav hiç yapmamıştım. Bayağı zaman oldu. Yapacağız bakalım. Evde de inşallah. Öyle gidiyoruz, böyle dolaşacağız şimdi. Gezeceğiz bakalım. Şuranın güzelliğine bakın. Ay eşim daldı bile içeri bakın. Gitsek mi gitmesek mi derken girdi bile. Evet şöyle Mecidiyeköy'den başladık yürümeye. Geze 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 Taksim Meydanı'na kadar geldik. Şöyle biraz daha dolaşalım. Hava çok güzel. Hani biraz soğuğu var da güzel ama. Şöyle vurduk yokuş aşağı. Gidiyoruz bakalım Beyoğlu'na doğru. Buradan inerken hem sohbet ediyoruz. Bakar mısınız ne kadar eski yapılar var. Eşim diyor ki ne hayatlar varmıştır burada. Gerçekten de öyle bakın. Kimler geldi, kimler geçti, kim bilir buralardan.
Nasıl güzel hayatlar yaşanmıştır değil mi? Onları konuşarak böyle sohbet ederek yürüyoruz. Gerçekten bazen bir yerlere arabasız gitmek de zevkli oluyormuş. Şurası beni mest etti. Gerçekten öyle. Birileri oturuyor orada bakın. Kimse görmeden çekeyim de. Şurada hiç kimse oturmuyor. Yani artık şeyle poşetlerle falan kapatılmış. Sarmaşıklara bakın. Her yerde valla inanın her yerde tarih kokuyor. O kadar etkileniyor ki insan. Bakın şuraya. Bakın şuraya. Benim annemin büyük babasının bir evi vardı. Çaycuma'da. Şu şekilde bir çıkıntı vardı. O çıkıntının üzerinde de kocaman bir geyik kafası vardı ve ben onu hiç unutmuyorum. Benim küçüklüğümün travmasıydı o geyik kafası. Avda galiba onu annemin dedesi yakaladığı geyiğin kafasını oraya asmış. Bu da bana çok ilginç gelmişti gerçekten o zamanlarda. Küçükken korkuyorduk tabii haliyle. Birçoğunuz bilirsiniz muhtemelen, hani çok eskilerin, çok yaşlıların evinde, yani köylerde genelde o şekilde oluyor. Geyik kafası asılan evler böyle, hani ben çok korkmuştum küçükken ondan. Ama şimdi tabii o evin yerinde yerler esiyor. Hepsi gitti yani. He canım. Ha, şurada da aynı şekilde çok güzel yapılar var. Eşim oraya da göster diyor. Çok güzel oldu bugün ya. Ben çok mutlu oldum gerçekten. Size oraları da çekeyim dur. Şöyle deniz göründü bakalım. Baksana şuna, baksana şuna. Allah'ım güneşleniyor. Galataport AVM'ye girdik. Oranın arka tarafındaki açık alanda gezeceğiz şimdi.
Şöyle biraz da mağaza gezelim bakalım. Ne kadar renkli şeyler var bu sene. Benim tercihim tabii siyahtan yana her zaman olduğu gibi. Güzeller ama çok kısa. Belki kızım için olabilir de gençler için daha çok. Ne kadarmış bu? 1400 lira. İndirim varmış bir de. Şu güzel. Fiyatı ne kadarmış bakalım. 2100.
Çok sesli burası. Çok müzik var. Hemen çıkıyorum şimdi.
Şöyle vanslar da güzelmiş bakın. 1133. 370. 790. Bu da güzelmiş aslında bakın. Ay kafam şişti, ben çıkıyorum.
Artık çok gürültülü yerleri başım çekmiyor. Galiba yaşlanıyorum. <laughs> Gerçekten aslında güzel indirimler vardı, bakılabilirdi ama yok ya, vallahi başım çekmiyor o kadar çok yüksek sesi. Ben rahat rahat, sakin sakin alışveriş yapacağım. Bir de bana gelip hiç kimse sormayacak. Hani biz sana yardım edelim ya da size yardımcı olalım diye kimse sormayacak. Ben ancak o şekilde rahat rahat alışveriş yapabiliyorum. Yüksek ses olmayacak, etrafımda gezen işte çalışanlar olmayacak, ancak o zaman rahat rahat. Neyse çıkalım başka yerlere gidelim ama indirimler çok güzeldi orada. Şansını kaybettiler. <laughs> Şöyle vapurla geçmeye karar verdik karşıya. Ben yine <laughs> elim ayağım titremeye başladı ama eşim var ya yanımda, çok fazla sıkıntı etmiyorum. Ama yine de korkuyorum tabii. Baksanıza şu suyun deli deli dalgalanışına diyemedim de. Neyse. <laughs> Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun. <laughs> İçim bir titremeye başladı, bir korkmaya başladım. Ay, her ne kadar eşim yanımda olsa da böyle birazcık ürküyorum. Ne olacak benim halim bilmiyorum. Bindik. Hem bir de üstelik dışarıda oturuyoruz.
Çok şükür karaya ayak bastık. Artık şöyle metroyla döneceğiz. Evet arkadaşlar, biz şöyle evimize geldik. Ben hemen şöyle garnitürlü et yemeği yaptım. Pişti zaten. Çocuklar aç değiliz, dışarıdan söyledik dediler ama ben yine de şöyle yapayım dedim. Biz de çünkü öğlen yemiştik. Daha da yemedik dışarıda. Bunu kapattım, bu tamam. Hemen yanına pilav yapıyorum. Bir de salata yapacağım. Çok şükür yemekler yendi. Allah bereket versin. Karnımız doydu. Sıra geldi heyecanla beklediğim ana. Çay tabii ki. Çok da güzel demlenmiş. Eşimle ikimiz içiyoruz. Oğlum çay istemiyor. Bu arada kızım papatya yapmış kendine. Öyle bakalım. Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar. Herkese iyi geceler arkadaşlar. Evet, kapanışa geldim. Artık çaylar içildi, yemekler yendi. Çok şükür. Şimdi artık dinlenmek için köşemize çekildik. Çocuklar yattılar. Eşim de uzandı koltukta. Ben de böyle uzandım. Televizyon izliyorduk. Ama artık dedim ki kapanışı yapayım. Normalde videomu editleyecek halim bile kalmadı. O kadar çok yoruldum ki bugün. Dedim ki yapayım, editleyeyim videomu, yükleyeyim dedim. Çok uzun uzun bir video olmadı bugün. Çok farklı bir şey de olmadı ama hani yine de böyle günlük bir vlog oldu. Bugün hani evde pek bir şey yapamadık. Bugün de böyle olsun arkadaşlar. Şimdi işte videomu editledim, artık kapanış için geldim. Ama öncesinde bir şey söylemek istiyorum. Bugün beni çok çok üzen bir olay oldu. Elif kötü haber verdi bana bugün. Evet, kötü haberi Elif verdi bugün. Tam da biz böyle otobüse binmek üzereyken Elif aradı. Dedi ki abla kanalın çalınmış dedi. Ben nasıl kötü oldum size anlatamam. Böyle bir kaynar sular falan döküldü başımdan aşağı. Dedim ki nasıl olur, nasıl oldu? Sonra işte abla dedi hemen dedi bak şifreni falan değiştir dedi. Senden bir sürü bir sürü bildirimler geliyor bana ve hepsi de oyun videosu dedi. Tabii ben şok.
Ondan sonra ben ne yapacağımı bilemedim. Hemen kapattıktan sonra Elif'i kendim YouTube'uma girmeye çalıştım. Giremedim. Tamamen telefonumdan işte silinmiş, şifre değiştiği için tabii. Sonra oğlumu aradım. Oğlum öğle arasında eve gelecekti. Bugün öğleden sonra öğretmeni raporlu olduğu için. İşte oğlum öğle arasında dediğim gibi eve gelecekti. Oğlumu aradım, menajerimi. Aynı zamanda menajerim olur kendisi benim. Oğlum her şeyde destek bana. Canım yavrum benim, her şeyden de anlar. Benim bilmediğim her şeyi o bilir. Dedim ki oğlum böyle olmuş, ne yapacağız şimdi? Anne sen hiç endişelenme dedi. Ben hemen bilgisayar açıyorum. Hemen halledeceğim dedi. Normalde eğer oğlum o saatte, yani öğlen saatinde evde olmasaydı ki ben de dışarıdayım, hiçbir şey yapamıyorum. Belki de kurtarma şansımız hiç olmayacaktı hesabımı. Sonra hemen oğlum 5 dakika içinde girdi hesabıma. Şifreyi değiştirdi. İşte onların paylaştıklarını sildi. Normale döndürdüm, anne sıkıntı etme, problem yok, şifreyi de değiştirdim falan dedi. Yani işte gezmeye gidelim dedik ama o olaydan sonra bütün moralim bozuldu. Bütün şevkim kırıldı yani. Hatta eşime şey dedim, hani dönelim mi gitmeyelim dedim. Ama işte o arada tam böyle oğlumla konuştuk. Oğlum hallettim anne deyince biz ondan sonra devam ettik. Gittik ve ben moralim düzeldi. Gerçekten çok üzüldüm çünkü. Çünkü bir sürü emek verdim şu aşamaya kadar. Yani emeklerimin boşa gidecek olması beni gerçekten çok çok üzdü. Ya bir de haksızlık yani, bu nedir? Yani orada hani bir emek var, bir uğraş var. Bunu böyle pat diye alıp kendi emellerine alet ederek kullanmak. Gerçi bu tarz insanlarda vicdan aramak da pek doğru değil ya da saçma yani, öyle diyelim. Ne bileyim yani, sonuç olarak sizin anlayacağınız bugün kötü başladı. Aslında güzel başladı da tekrar arada böyle sıkıntı yaşandı. Sonradan tekrar normale döndü. Çok şükür oğluma yani ne desem az, gerçekten öyle. Hemen yarım saat olmadı yani, hemen işini halletti. İşte Rabbim de yardımcı olacak ya bize. Yani o arada oğlum öğlen eve gelmeseydi, ben de dışarıdayım. Bir de nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Böyle bir şey daha önce birinin başına da gelmedi. Elif de aynı şeyi söyledi. Yani birinin başına gelseydi ben de bilirdim abla ne yapacağım ama dedi. Hani hiç bilmiyorum ne yapabilirim bilmiyorum dedi. Sadece şifreyi değiştirmeye çalışın dedi. Şimdi ben bulunduğum yer eve yarım saat falandı. Şimdi oradan geleyim, evde şifremi değiştirmeye çalışayım vesaire vesaire. Bir de ben elim ayağıma falan dolaştı. Yani onu nasıl yapardım bilmiyorum. İşte oğlum eve gelecek ya. Yani sizin anlayacağınız başıma bu şekilde bir olay geldi. Oğlumun sayesinde, Elif'in sayesinde ki Elif fark etti. Ben hiç fark etmedim.
Öncelikle Elif'in sayesinde, sonra da oğlumun sayesinde böyle bir musibetten kurtuldum. Çok şükür. Öyle işte arkadaşlar, yani güzel de bitti günümüz ona rağmen yine çok şükür. Eğlendik, gezdik, dolaştık eşimle. Yani İstanbul kazan biz kepçedik neredeyse. Güzel geçti. Ben çok eğlendim bugün. Yani o gezdiğimiz yerlerden çoğunlukla arabayla defalarca geçmişizdir biliyorum. Ama böyle yürüyerek gitmek daha zevkliydi diye düşünüyorum. Eşimle konuştuk, en kısa zamanda tekrar yapacağız bakalım. Hayırlısıyla. Neyse bakalım arkadaşlar. Bugünlük böyle olsun. Bugünlük bu kadar olsun. İnşallah yarınki videoda tekrardan görüşebilmek nasip olsun. Benim gözlerim falan küçülmeye başladı. Bakın artık uykusuzluktan. Neyse bakalım arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrardan görüşebilmek nasip olsun. Şu musibetler uzak olsun da biz rahat rahat sizinle görüşebilelim inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum hanımlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.